Herkese selamlar, ben Burak. Bu videomuzda sizlerle bu yanımda gördüğünüz Creality Ender 3 V2 cihazımızı buradaki Raspberry Pi 4 cihazımıza bağlayarak akıllı hale getireceğiz ve aynı zamanda üzerindeki ilginç kamerasıyla bu yan tarafta gördüğünüz görüntüleri nasıl aldığımı sizlere göstereceğim. Bu işlemleri nasıl yaptığımı öğrenmeye hazırsanız haydi en başa dönelim. İlk olarak Octopi'nin kurulumuyla başlıyoruz. Öncelikle yazıcımı hem akıllı hem de uzaktan kontrol edilebilir hale dönüştürmem gerekiyor. Bunun için dünyada en çok kullanılan yazılımı Octoprint'i kullanacağım. Octoprint sayesinde ne gibi özellikler ekleyeceğiz onlara bir göz atalım. İlk hedefimiz uzaktan kontrol. İkinci hedefimiz uzaktan görüntüleme. Üçüncü hedefimiz ise baskı alma olacak. Tabi bunun yanında Octoprint'in bize sunduğu sınırsız eklentilerden de yararlanabiliriz. Bunlara örnek olarak Telegram botu veya time lapse aracını söyleyebilirim. Octo'nun avantajlarından bahsettik, iyi güzel ama bu yazılım nasıl çalışır ki diye sorduğunuzu duyar gibiyim. O zaman buyurun sizi kuruluma alalım. Kurulum için gerekli malzemelerimiz şöyle. Bir adet Raspberry Pi 4. Ben Raspberry Pi 4 kullanıyorum ve tavsiye ediyorum, siz 3B veya B Plus modelini de tercih edebilirsiniz. Micro USB kablo ve bu ilginç kamera. Buna yeri geldiğinde detaylı bakacağız. Şimdilik kaldıralım. İlk yapmamız gereken SD kartımıza Octoprint imaj dosyasını yazdırmak. Bahsi geçen dosyayı Octoprint'in sitesinden indirebilirsiniz. Yazma işlemi için de Balena Etcher programını indirip kuruyoruz. Etcher programını kurduktan sonra karşınıza buna benzer bir arayüz gelmesi gerekmekte. İmaj seçme kısmından zip dosyasından çıkardığımız .img formatlı dosyayı seçiyoruz. Ardından kullanacağımız SD kartı seçip flash diyerek imaj dosyasını SD karta yazılmasını bekliyoruz. SD karta imaj yüklemesi tamamlandıktan sonra SD kartı bir kere çıkartıp tekrar takmayı unutmayın. Şimdi SD kart içinde birkaç dosyada ayar yapmamız gerekiyor. Ağ ayarlarını yaparken harici bir text editör programına ihtiyaç duymaktayız. Benim tercihim Atom adlı text editörü. Eğer siz de Atom kullanmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Ağ ayarları için ilk önce SD kartımıza yüklenen dosyalar arasında Octopi WPA Sufficient adlı dosyayı Atom ile açıyoruz. Put SSID here yazan yere bağlanacağımız Wi-Fi adını, Put password here kısmına da şifremizi giriyoruz. Daha sonra ilgili bölümün satır başlarındaki bu işareti siliyoruz. Bu işaret o satırı yorum satırı yapmaktadır. Bu işareti kaldırmadan dosyayı kaydedersek sistem başlatılırken o satırları okumayacaktır. Ayarlamaları yaptıktan sonra o satırlar ekrandaki gibi görülmektedir. Raspberry Pi cihazının yerel ağda bağlı olduğu IP adresini öğrenmek için birkaç farklı yol bulunmaktadır. Bunlardan ilki modem arayüzüne girerek Wi-Fi üzerinden bağlı cihazları görmekten geçer. Benim modemimin arayüzüne girince bağlı cihazlar sekmesinde Octopi olarak cihazı görebilmekteyim.
İkinci yöntem ise Angry IP Scanner gibi ağdaki cihazları taramaya yarayan üçüncü parti bir yazılımda kullanılabilir. Şimdi Octoprint'in web arayüzüne girişe bir bakacağız. Web arayüzüne giriş yapmak için kullandığımız Safari, Chrome gibi tarayıcılardan birine Raspberry cihazımızın bağlı olduğu IP adresini yazmamız yeterli. Ya da Octopi Local yazarak da erişebiliriz. Giriş yaptığımızda bizi Octoprint yükleme sihirbazı karşılıyor. Next dedikten sonra karşımıza uzaktan erişim için, yani internet üzerinden giriş yapmak için kullanıcı adı ve şifre oluşturmamızı istiyor. Daha sonra bizi anonim data takibi hakkında bilgilendiren bir sayfa karşılıyor. Kendi isteğinize bağlı olarak bu özelliği aktif edebilirsiniz. Tekrar ne istiyoruz? Bu sayfada internet bağlantısının olup olmadığını kontrol etmekten bahsediyor. Deneyimli bir kullanıcı değilseniz hiçbir şeyi değiştirmeden Enable Connectivity Check'e tıklayarak geçmenizi tavsiye ederim. Daha sonra tekrar next diyoruz. Şimdi 3 boyutlu yazıcının ayarlanması alanına geldik. Temel ayarlardan sonra yazıcı ile ilgili ayarlar yapmamız gerekmektedir. Bu kısımda ayarları ben Ender 3 V2 cihazıma göre yapacağım. Siz kendi cihazınızı özelliklerine göre ilgili yerleri değiştirmelisiniz. Bu sayfayı gördüğünüzde artık Octoprint'i kullanmaktan bir adım uzaktayız. Bu noktada size önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. 3D yazıcımızı çalışır durumdayken asla tamamen başıboş bırakmayın. Octoprint kullanılsa bile yine de güvenlik riski oluşturabilmektedir. Belirli aralıklarla 3 boyutlu yazıcınızı kontrol etmekte fayda var. Web arayüzümüzü açtığımızda bizi sol üst tarafta Connection menüsü karşılıyor. Bu sekmede ilk olarak yazıcımızın bağlı olduğu serial portu seçiyoruz. Daha sonra bu değeri auto olarak seçerek otomatik olarak tanımlamasını isteyebiliriz. Ardından Save Connection Settings seçeneğini aktif ederek bu ayarların sabit kalmasını sağlıyoruz. Bu işlemin ardından artık yazıcımıza bağlandık ve tüm işlemleri yapabilir hale geldik. İlk olarak bizim yapmak istediğimiz şey tabii ki de kamera modülü. Bunun için bir endoskop kamera kullanacağız. Bu kameralar dar alanda istediğimiz görüntüyü bize sağlayacaktır. Merak etmeyin, bulunması zor bir kamera değil. Robotistan'ın stoklarından güvenle satın alabilirsiniz. Bu işlem oldukça basit. Tek yapmamız gereken Raspberry Pi üzerinde herhangi bir USB portuna kameramızı bağlamak. Ardından kontrol sekmesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi görüntü hemen geldi. Oldukça da akıcı görünüyor. Sıradaki adımımız videonun da başında gördüğünüz gibi nozzle'dan görüntü almak. Bunun için birkaç küçük 3 boyutlu baskıdan yardım alacağız. Dosyalarını açıklama kısmında paylaşıyorum. Siz de oradan indirip baskılarını alabilirsiniz. Baskıları vidalamaya gerek kalmadan yazıcımıza takabiliyoruz. Kameramızı da yerine yerleştirdikten sonra kablosunu sabitliyoruz. Her şey artık tamam görünüyor. O zaman bir test baskısı alabiliriz. Bunun için meşhur tekne baskısını kullanacağım. Cura'dan istediğim ayarları yaptıktan sonra G-code olarak kaydediyorum. Ardından bu G-code'u Octopi web arayüzüne ekliyorum ve print butonuna basıyorum.
Hepsi bu kadar. Baskı için ısıtma işlemine başladı bile. Buradan da baskı değerlerini ve durumunu kontrol edebiliyorum. Baskımızın ufak bir ısınmasını bekledikten sonra baskıya başladı. Şimdi hiç görmediğimiz kadar yakından baskının başlangıcını göreceksiniz. Bence görüntüler gerçekten çok iyi. Baskının her detayını bu sayede dünyanın her yerinden görebiliyorsunuz. Şimdi sizi biraz baskının time lapse videosuyla baş başa bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bu Ender 3 V2 cihazımızı akıllı hale dönüştürmek ve üzerine bu tür eklentiler koymak oldukça basit. Çünkü bu cihazlar hem açık kaynaklı hem de geliştirmeye açık cihazlar. Siz de bu tür eklentileri bu tür cihazlara kolay bir şekilde ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda ben bu projeyi yaparken de Robotistan Teknik Forumlarında bu projenin tüm detaylarını paylaştım. Aşağı tarafta bulunan linkten de buraya göz atabilirsiniz. Buradaki konu altında bu cihazı benimle birlikte yapan arkadaşların yaptığı adımları görebilirsiniz veya konusunda ilgili ve bilgili insanların bu cihaz hakkında yaptığı yorumları da yine orada bulabilirsiniz. Eğer bu tür konulara ilginiz varsa Robotistan Teknik Forumlarındaki konuları şöyle bir incelemenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda bu geliştirmeyi yaparken kullandığım tüm malzemeleri robotistan.com'dan güvenle satın alabilirsiniz. Hepsinin stokları mevcut. Eğer siz de bu konsepti beğendiyseniz bunları yorum kısmında belirtin. Çok fazla istek gelirse Ender 3 V2'yi geliştirme adına artık bir seriye de başlayabiliriz. Bu serinin ilk videosu olmuş olur ve kamera eklentisinin ardından birçok eklentiyi de sizlerle birlikte Ender 3 V2 cihazlarımıza uygulayabiliriz. Bunları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın diyerek artık videomun da sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda ve projede görüşene dek kendinize çok iyi bakın.